Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte iyi kız kötü kız videosu çekeceğim. Hadi başlayalım. O zaman kötü kız olacağım ilk başta ama iyi, iyi kızla devam edeceğim sonra. Hadi başlayalım. Ah. Ah, bugün çok yorgunum. Of, hiç uyanmak istemiyorum ya. Neyse, şurada üzerimi değiştireyim. Neyse ya, gideyim ben. Aa, hadi bakayım gideyim. Ya şu yataklarda hepsini mi bozuyor ya? Bu yatak pes pembe en sevdiğim ya. Pijamalarımla kalacağım bugün ya. Ay, en sevdiğim oyun başlamış. Anne ya hazırladım. Ah, sana aç kal. Al. Ama yiyor. Neyse. Hamburger mi hazırlamış? Evet, hamburger. En sevdiğim şey hamburgerdir. Hadi bakayım gideyim ben. Ellerimi yıkamaya ne gerek var ya? Fışır fışır. Musluğu da kapatmayacağım. Böyle foşur foşur aksın. Ay, artık uyuyorum ya. Biraz uyusam mı? Yok ya. Biraz oyun oynayayım. Aa, çok ay şu oyunumu yapsam. Bu değil mi açsam? Hadi hadi ya, hadi ya. Hadi hadi hadi. Akşam olunca. Aa, çok uykum var. Ama uyumak istemiyorum. Yapacağım, yapacağım. Ay, akşam oldu ama ya. Of, oynamak istiyorum ama. Biraz daha oynayayım, biraz daha. Sabah olunca.
Aa, çok yorgunum. Neyse, bugün benim dersim var. Hemen giyinmem lazım. Oh, neyse, gideyim de bari. Annem yemeği hazırlamış mı bakayım bugün? Okulum var benim. Ay, en... Ah, neyse, artık bunları yiyeceğim. Neyse, hemen oturayım da yiyeyim. Hadi oturamadım. Heh, oturdum. Hmm, çok güzel yemekler yapmış. Anne eline sağlık. Çok güzelmiş. Çok beğendim. Şimdi biraz biraz ne yapsam? Biraz şöyle elimi yüzümü yıkayıp ha, havluma da sileyim. Hı? Oldu. Şimdi de makyaj yapayım. He, çok güzel. Oh, saçlarım çok gıdık. Hemen bir tane duş yapmalıyım. Ama neyse, zaten dün akşam yapmıştım. Neyse, hemen tarağımı odamdan alıp geleyim. Arkadaşlar bu arada tarağı ben orada bırakmamıştım. Kardeşim hep orada bırakıyor. Çünkü ben de oraya gidiyorum. Şimdi saçlarımı düzelteceğim. Hmm. Hmm. Evet, çok güzel olacak şimdi. Ay, çok güzel. Çok güzel olacaklar. Çok güzel. Evet, çok güzel. Ay, çok beğendim. Neyse. Artık okula gidebilirim. Çok seviyorum okulu. Evet arkadaşlar, hangi kızı beğendiniz? Kötü kız mı yoksa iyi kız mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok, çok seviyorum. Öptüm.